Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyorum. Arkadaşlar, eğer eldivenimi merak edenler için arkadaşlar bu videoyu asla kaçırmayın. Star işte adını unuttum. Neyse hızlıca şunu alalım ilk önce. Aa, tamam arkadaşlar, şimdi arkadaşlarım gidiyoruz robota. Robotun az önce yüzü kızgındı. Bu arada arkadaşlar sizin için bu kadar emekler harcıyorum. Bir abone olursunuz yani. Ay ne oldu bize? Heh, tamam. Fashion Star'a gideceğiz arkadaşlar. Bu eldiven bildiğiniz kadarıyla Fashion Star'da var. Ama arkadaşlar 10 elmasınızın olması lazım. Benim 4 elmasım var. Neyse geçelim. Ha bu arada bugünkü konumuz arkadaşlar burayla ilgili olacak zaten. Bugünkü konumuz arkadaşlar, burada insanları taklit edeceğiz. İlk önce ama eldivenimizi yapmamız lazım. Arkadaşlar 3, 2 ve 1 arkadaşlar. Bu tur tek size şunu göstereceğim yani taklit etmeyeceğim. Gördüğünüz kadarıyla eldivenim burada. Sonra istediğiniz gibi kombin yapın. Eldiveni çıkartmayın ama. Buradan mesela arkadaşlar nasıl bir ayakkabı kullansam. Neyse arkadaşlar ben ten rengimi yapayım. Oha! Neyse arkadaşlar gidelim. Şöyle hemen. Eldiveni hiç çıkartmayacağız. Bu kadar kötü olduğuna bakmayın eldivenle. Ama eldiven bayağı iyi arkadaşlar ve bitirdik. Öf. Konumuz tek bir renkmiş. Zaten ben de moru yaptım. Konuya da uymuyoruz. Şöyle arkadaşlar, bu sizin için yani kalp. Görüyorsunuz dansımda kalp yapıyorum. Bakın.
Gördüğünüz kadarıyla. Ay ya. He. Ayakkabısı yok arkadaşlar. Yapmamış ayakkabıyı. Fark etti mi acaba? Hala etmedi. Bana mı diyor? Bu var mı? Şöyle. Arkadaşlar ben bu kızdan seviye olarak bir kat daha iyiyim yani. Ben 16 seviyeyim. Bu kız da 15. Hiçbir fark yok ama arkadaşlar. Fark yok ama. Şöyle ne zaman bana geleceğiz ya da hızlı bitmesi lazım bunun. Sıra bende. Şöyle. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol. Video oyunu. Yazdık sonunda da. Mira ayakkabılarını sonradan yapmış arkadaşlar. Fark etmiş yani. Gülüyor. Niye güldüyse artık arkadaşlar. Şu an arkadaşlar şey de vermeyeceğiz. Puan. Yani. Çünkü tek eldiven yapacağız yani. Heh. Hızlıca arkadaşlar göstereyim. Hadi hadi hadi. Evet birinci olmuşum. Ne arkadaşlar? Bunu boş verin. Aa. Evet arkadaşlar. Ben aldığım için gözükmüyor ama satın alma üstteki satın alma yerine geliyorsunuz. Bu rainbow'ları boş verin. Şu boşluğa tıklıyorsunuz. Eldiven gözükecek. 10 elması alabilirsiniz.
Teşekkürler yazalım. Video oyunu. Kanalıma abone ol. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Çıkalım arkadaşlar. Oy! Arkadaşlar, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Hı. Bu arada puanım bayağı çok oldu. Kaçıncı sıradayız arkadaşlar bakalım. Wow, ikinci. Neyse arkadaşlar. O zaman ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Ya her zamanki bug olmuş, o yüzden arkadaşlar. Buradan yapacağız. Her zamanki bug olmuş. Ben bu saçımı yapmak istiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar. Üstüm bu kalabilir ya da bu da olabilir ama bu daha çok yakıştı. Buradan bir şey istemiyorum. Zaten istemiyorum. Bu eldivenim kalmasın yani. Bunda da hiç uymuyor. Bakın arkadaşlar, burada gözlüğü var. Alamıyorum. Neyse. Bu biz de buna benzer gözlük takarız ama takalım biz yine de. Gözlükten de çıktık. Buradan bir şey gerek yok. Buradan kanadımız mı olsa? Yok, fazla oldu gibi. Ay, bu çok yakıştı arkadaşlar. Kaydedelim. Ve arkadaşlar böyleyiz. Konumuza hemen geçelim. 3, 2, 1. Kimi taklit edebiliriz arkadaşlar? Çok da kişi yok gibi. Şu an en çok seviyeli olan kim? Bu küçük Zeynep Duru. Arkadaşlar Zeynep Duru'yu taklit ediyoruz. Kanalıma abone ol. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Zeynep Duru bir şey yapmıyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamadım.
Hı. Aa, gidiyor tamam. Zeynep birine giyecek arkadaşlar. Allah. Kesin bu üst. Ne giyeceğim? Şöyle arkadaşlar sondan. Nereye gitti? Ha, buraya. Ha, bu. Aslında bunun üst ay altı var ama yani eteği. O takmak istemedi galiba. Bakın arkadaşlar, dediğim eldiven burada. Takmış gibi yaptım ya. Aa, kandırmaya çalıştı beni. Hala fark etmedi ya. Ne zaman geçer? Bunu yaptı. Hı. Bunu giydi. Arkadaşlar. Bunu giydin yani. Ben bir şey diyemem bu işe. Ten rengini yapmayacak galiba. Ten rengi de buradan yaptı. Kel olduk. Kel kaldık arkadaşlar. Buradan galiba saç yapacak. Bu nedir Allah'ım? Böyle bir şey görmedim ya. Nerede ha? Dans etmeyecek mi? Ay daha fark etmedi. Zeynep Duru böylesine dolaşıyor. Arkadaşlar. Biz de onun gibi dolaşalım o zaman. Aa, süre doldu. Ben de mi? Video oyunu. Kanalıma abone ol. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar. Güzel. 2 verelim. Çok da veremeyiz. Arkadaşlar bu bizim taklit ettiğimiz değil ya. Ne? Bir seviye, bizimki 14 seviyeydi.
Adı da Zeynep Duru. Yani adı Zeynep Duru. Her tür kıyafetimizi değiştirelim bence arkadaşlar. Zeynep Duru. Gördüğünüz gibi. Kazananlar seçiliyor arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Aynı yaz arkadaşlar. Biri 5 puan vermiş. Diğer ikisi de 0 puan. Of. Kanalıma abone ol. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Ben bu seslere daha çok dayanamayacağım. Ne çıktı? Ay. Ay ne oldu öyle arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi yeni bir... Ya yine mi ya? Yine sıfırlanmış arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Ben 2 dakika şöyle. Kanalım zaten takılı. Şunu da şey yaptım arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar kilot şey takımı yapalım. Normal kilot takım. He. Saçımız böyle kel olacak. Yani ben kel olsun istemem ama kel olacak. Şöyle şuradan bu olsun. Bu. Küpemizi de çıkartalım. Eldivene hiç gerek yok. Arkadaşlar hazırız. Bunu da kaydettik. Şimdi arkadaşlar nasıl bir karakter yapalım? Bence bu olsun, bu yüz. Buradan bir şey istemiyorum. Yani.
Buradan bu saçım olsun. Çok güzel. Buradan bu üstüm. Buradan bu alt eteğim. Yanlış söyledim. Neyse buradan bu küpem gözükmüyor. O yüzden bakıp saç yapacağım. Ama bu da diğerine çok benzedi. Arkadaşlar. Bu olsun. Bu. Bu. Normal bu küpelerim kalsın. Eldivensiz olmaz. Asla olmaz. Bu ne böyle kolumuzda? Ha. Arkadaşlar eldivensiz yapacağım ama. Nerede ya şu? Ha. Arkadaşlar. Daha yaptık. Şu anlık böyle durmayalım. Ben eldivenli bir karakter yapmak istiyorum. Çünkü bu olsun. Buradan kanadımız olsun. Üstümüzden bu etek olsun. Ay altımızdan yanlış söyledim arkadaşlar. Üstümüz bu olsun arkadaşlar. Evet bu. Saçımız zaten böyle olacak. Şuradan da bu olacak. Buradan arkadaşlar normal böyle kalsın ya da bu da olabilir. Yok. Böyle güzel arkadaşlar. Bakalım sıfırlanmış mı yine buram? Yok. O zaman arkadaşlar böyle yapacağız. Yani. Bakın gördüğünüz gibi eldivenli karakterim oldu. Yesimi yapacağız. Yesim gitmiyor arkadaşlar. Normal yürüyormuş. Şöyle şunu takacağım. Bak bak bir yere gidiyorum, tamam mı? O gidiyor değil mi? Şöyle gidiyor. Evet arkadaşlar. Yasmin nerede ha? Yasmin neredesin? Siyah ve beyaz. Arkadaşlar siyah ve beyaz yapacağız. Konuyu uyuyor. Aferin.
Ben de konuya uyuyormuşum gibi yaptım sanki ama fark edebilir, o yüzden şöyle diyorum ama. Bakın arkadaşlar, yavaş gitmem bile. Evet. Şu an eldiven ne taktı? Ah. Tamam arkadaşlar. Bu benim şu anki eldivenim taksaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Bu renk bir şey olmaz gibi düşünüyor galiba. Hadi. Burada. Ne takacaksın? Arkadaşlar acaba Yasmin ne takacak buradan? Buradan galiba bir şey takmayacak. Bence takmayacak. Evet, takmıyor arkadaşlar. Ya Yasmin hızlı ol ya. Çok yavaş arkadaşlar Yasmin. Ya yüz ne yaptı yüz? Yapmadı. Hay yapsana ya. Üf arkadaşlar. Heh, yaptı. Evet, şu an aynıyız arkadaşlar. Saçlara da geldik. Bir zahmet. Yine bu yapılıyor. Gitti Yasmin. Yasmin. Ya Yasmin hızlı ol. Allahu Ekber Allah. Kanalıma abone ol. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Şimdi kim gelecek? Poyraz. Poyraz da böyle yapmış arkadaşlar. Herkes siyah ve beyaza uymuş. Yani bir 5 puan hak edecek arkadaşlar. 1. Güzel, iyi. Yapabildiği kadar yapmaya çalışmış. Yasmin geliyor arkadaşlar. Taktı. Yani kopyaladığımız kişi.
Ne? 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 Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol, video oyunu. Gidiyorum ya ben arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu da son turumuzdu arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte tek bin olmuş. Neyse. Arkadaşlar. Kaydettik. Şöyle gidelim. Neyse. O zaman arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videodan görüşürüz. Hoşçakalın, like like like. Hoşçakalın, bay bay.